Kim o? Kim var orada? Bu adam da kim?
Hala, hala hayır, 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 hayır
Burada ne işi var?
Teyze.
lütfen hala dur beni
Ne oluyor burada?
Hayır,
dinle lütfen.
Abi anne hemen buraya gelin, çabuk olun.
hayır teyze bakın bakın.
Gecenin bu saati kızının gizli gizli ne yaptığına bakar mısın?
Hayır hala, hayır o okuldan arkadaşım gidiyordu zaten, gitsene artık.
Evet, ben okuldan arkadaşıyım. Okuldan.
Gider misin?
Hiçbir yere gidemezsin. Herkese burada ne aradığını söyleyene kadar bir yere gitmek yok.
Bakın ben arkadaşıyım
Hala,
Abi gel buraya, aşağıya gel.
okuldan. Bakın.
Kızına gecenin bu saati bu çocukla gizli gizli ne yaptığını sor lütfen.
Bakın yanlış anladınız.
Ne yapıyorsun sen?
hala lütfen, lütfen yalvarırım
Lütfen.
İnsanda biraz utanma olur.
bağırma.
Teyze.
Hiç olmazsa kız kardeşlerini ve yaşlı babanı düşünebilirdin, öyle değil mi?
Hala,
Babanın şerefini nasıl böyle ayaklar altına alırsın?
Ne yaptık ki biz? Bakın. Ne yaptık biz? Bakın teyze.
Söyle, çabuk konuş diyorum sana. Kimsin ve neden buraya geldin? Bir açıklama yapana kadar gitmene izin vermeyeceğim.
bırak onu hala, bırak gitsin.
Hiç mi utanma yok sende ha?
Lütfen.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Burada kalacaksın.
Hala bırak onu lütfen.
Hayır, bırakmam. Ölürüm de bırakmam. Bize bunun hesabını vereceksin.
Baba.
İçeri. Herkes içeri. Hepiniz içeri girin.
Bu kim? Kim bu? Neden bana söylemiyorsun?
İçeri nasıl girdin sen?
Efendim.
Bir de soruyor musun? Tabii ki o içeri aldı. Başka nasıl içeri girebilirdi ki? Ona içeri nasıl girdiğini anlat.
Ah! Nagma, sessiz ol.
Baba lütfen. O benim arkadaşım.
Defol buradan. Defol dedim sana.
Ama efendim ben bakın lütfen izin verin anlatayım.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Defol git buradan.
Efendim lütfen bakın anlatayım.
Gözüm seni görmesin.
Bakın. Lütfen efendim izin verin lütfen.
Tek kelime bile etme.
Serseri.
Yürü. Çık dışarı.
Rezil herif, defol.
Defol.
Saad'ın buraya gelmesini ben istemedim baba. Yemin ederim buraya kendi başına geldi. Baba! Onu buraya ben çağırmadım. Baba dur dinle beni. Baba!
Gördün mü? Gördün değil mi?
Baba dur lütfen.
Sana bu kız başımıza iş açar demiştim.
Baba! Baba dur dinle beni. Baba lütfen.
Eve erkek çağırıyor. Dünya başımıza yıkılacak.
Baba dinle beni. Saad'ı eve ben çağırmadım. O kendi geldi. Baba lütfen kapıyı kapatma. Baba lütfen aç kapıyı. Baba! Neden halamın sözüne itimat ediyorsun? Onu ben aramadım. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Baba beni dinlemen gerek. Baba! Onu ben aramadım. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Sana bunu hep söyledim. Kızlarını bu kadar rahat bırakma dedim. Sözümü dinlemiş olsaydın bugün bunu yaşamak zorunda kalmazdık. Okusunlarmış. Olacağı buydu işte.
Yapma anne. Bunda abimin suçu yok ki. Abim kızlarını çok sever. O dünyanın en iyi babasıdır. Kızları o kadar iyi değilse abim ne yapsın?
Rahat bırakın beni. İnsaf edin biraz. Allah aşkına üzüntüme üzüntü eklemeyin ne olursunuz.
Biz üzüntünü gidermek için konuşuyoruz. Aklın yolu bir layık. Kızların evde otursunlar, okumayı bıraksınlar artık. Talipleri çıkınca evlenip gitsinler. Onları bir an önce baş göz etmeye bak. Yoksa Allah korusun insan içine çıkamayız.
Anlaşıldı. Sizin derdiniz beni kalpten götürmek.
Hayır abi, bunu iyiliğin için söylüyoruz. Anne görüyorsun. Öfkesini kızlarından çıkaracağı yerde bizim üstümüze geliyor.
Yemin ederim ki onu buraya ben çağırmadım. Buraya kendi başına geldi. Gerçekten. Geri dönmesini söyledim. Ona yalvardım. Yemin ederim benim suçum yok.
Soru şu, o adam kimdi? Ve evimize nasıl gelebildi? Söyle.
Adı Saat. Üniversitede benimle aynı bölümde okuyor. <laughs> Biz birbirimizden çok hoşlanıyoruz ve o benimle evlenmek istiyor. Lütfen babama söyle Fiza. Ben yanlış bir şey yapmadım. Lütfen söyle ona, lütfen. Konuş onunla Fiza, lütfen. Bir şey yap.
Sen babamın güvenini sarstın. Bu yanlış değil mi Ayza? Söylesene.
Ben bir şey yapmadım.
İnsanda bir parça bile vicdan yoksa doğruyu yanlışı nasıl ayırabilir ki?
Hala lütfen. Onunla ben konuşurum, sen git.
Söyleyecek bir şey kaldı mı ki? Benim biricik abimin haysiyetiyle oynadı o. Zavallı adamın dünyasını yıktı, onu kahretti. Bir parça utanması olsaydı gidip kendini bir yerden atardı. Lafa gelince hepiniz onu her şeyden çok seviyorsunuz. Ama en çok zararı siz veriyorsunuz.
Allah aşkına bırak, onunla ben konuşayım. Sen git buradan lütfen.
Tamam, gidiyorum. Bu utanmazın yüzünü görmeye meraklı değilim ben. Bu arada kardeşinden fırsat bulabilirsen eğer, bir ara abimin yanına uğra. Sabahtan beri ağzına tek lokma koymadı.
Aç değilim ben. Geri götür.
Baba, Bir kez olsun Ayza'yı dinleyecek misin?
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Gidin buradan.
Ama dinlemek zorundasın baba. Onu buraya ben çağırmadım. Kendi başına geldi. Benim haberim yoktu. Lütfen inan bana baba, lütfen. Yalvarırım.
İnanayım öyle mi? İnanayım ha? Sana hep inandım ben. Sana o adamı sorduğum zaman sen her şeyi reddetmiştin. Sonra buraya seni görmeye geliyor. Hangi sıfatla? Söyle. Cevap ver. Bugün iyice anladım. İnsanların kız evlada sahip olmaktan neden bu kadar korktuğunu, neden kızlarına güvenmekte bu kadar tereddüt ettiklerini. Çünkü kızın yaptığı tek bir hata babanın bir ömür başını eğmesine neden oluyor. Ve sen benim başımı eğdin. Beni yaşarken öldürdün sen.
Hayır baba, hayır. Lütfen, lütfen böyle söyleme baba. Lütfen böyle söyleme. Kabul ediyorum. Ben çok büyük bir hata yaptım. Sen beni affet lütfen. Allah rızası için beni affet. Lütfen baba, yalvarıyorum, affet. Lütfen baba, affet.
Yeter, git artık buradan. Ve bir daha karşıma çıkmamaya özen göster, olur mu? Çünkü senin yüzünden diğer kızlarıma olan inancımı da yitirmek istemiyorum.
Hayır, hayır baba, lütfen. Eğer bana olan inancını yitirirsen, senin güvenini kaybedersem bu dünyada geriye hiçbir şeyim kalmaz baba. Sen benim için bu dünyadaki en önemli insansın baba. Lütfen beni affet. Bana Daniş'le evlenmemi önermiştin, öyle değil mi? Kabul ediyorum, onunla evleneceğim. Sen ne zaman istersen onunla evlenirim baba. Tek bir kelime bile etmem. Yeter ki, yeter ki benden yüz çevirme. Suskun kalmana dayanamam. Bu benim için ölmekten de beter. Baba lütfen. Lütfen sen affet beni. Baba lütfen, yalvarıyorum. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.